Mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Saatler on sekiz otuz, Beyaz Ana Haber başlıyor. İstanbul önemli bir esere daha kavuştu. Atatürk Kültür Merkezi, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı törenle yeniden hizmete açıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu eser eski Türkiye ve yeni Türkiye fotoğrafının en belirgin şekilde görüldüğü yerdir dedi.
Her aşamasını yakından takip ettiğim bu muhteşem eserin ülkemize ve İstanbul'umuza hayırlı olmasını diliyorum.
on üç yıllık hasret sona erdi. Atatürk Kültür Merkezi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katıldığı törenle hizmete açıldı.
Bu eser eski Türkiye ve yeni Türkiye fotoğrafının en belirgin şekilde görüldüğü yerdir.
Atatürk Kültür Merkezi yeni projenin hayata geçirilmesi için iki bin sekiz yılında kapatıldı. Yeni binanın temeli iki bin on dokuzda atıldı. İki buçuk yılda tamamlanan Atatürk Kültür Merkezi'ni Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'a Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy gezdirdi. Meclis Başkanı Mustafa Şentop ve M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de oradaydı. Davetliler iki bin kırk kişi kapasiteli opera salonunda yerini aldı. Gözler Cumhurbaşkanı Erdoğan'daydı.
Aslında biz İstanbul'un bu sembol yapısını yeni baştan inşa etmek için uzun yıllar önce harekete geçtik. Ancak attığımız her adımda engellerle karşılaştık.
Sözü Gezi olaylarına getirdi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Atatürk Kültür Merkezi binasını yıktırmamak için yapılan kampanyaları hepiniz hatırlıyorsunuz. Halbuki biz en başından beri burada orasını yıktıktan sonra yerine çok daha güzelini, çok daha estetiğini, çok daha kullanışlısını yapacağımızı söylüyoruz. Buna rağmen mesele kimi çevrelerce ideolojik saplantı, kimi çevrelerce siyasi hesaplaşma, kimi çevrelerce kaos çıkarma vesilesi haline dönüştürülerek bize ve ülkeye vakit kaybettirildi. Gezi olayları sırasında o binanın nasıl terör örgütlerinin gövde gösterisi yerine dönüştürüldüğünü unutmadık.
Ve herkesin merakla beklediği o an Atatürk Kültür Merkezi'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talebiyle açılışı özel hazırlanan Sinan Operası ilk kez seslendirildi.
Diyorum ki benim içimde bir cami.
İlk köprü o yapardı öyle mahir. Tören için hazırlanan lazer ve ışık gösterisi de büyük bir ilgiyle izlendi.